Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes Şef. Bugün sizlerle piyaz yapacağız arkadaşlar. Antalya mutfağının incisi bu arada bu ürün. Sosu için bütün malzemeleri tahinle buluşturun ve karıştırın. Sonra suyla da inceltin arkadaşlar. İstediğiniz kıvamda, böyle akışkan bir kıvamda olsun. Sonrasında haşladığınız fasulyeleri bir tabağa alın. Fasulyeleriniz bu arada iyi haşlansın. Bu önemli bir detay. Sonrasında soğanınızı, domatesinizi sırayla, işte biber, ne koymak istiyorsanız bu arada. Buna bir ölçü yok ama standart aşağı yukarı budur arkadaşlar. Bir standardı var ama ben gen vurulmasından yana değilim. E, istediğiniz damak tadınıza uyan bu konseptteki her türlü şeyi kullanabilirsiniz bence. Ben bir sakınca görmüyorum. Bütün sebzeleri ve yumurtayı doğradık. Fasulyenin üzerine döktük. Ufak bir dekor yaptık ve en son üzerine sosu gezdirdik. En önemli detayı. Zeytinyağı dokunuşuyla videomuzu tamamladık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şefin Harikalar Diyarında kalın. Hoşçakalın.